Wariszu, ać nażnie olimpne zagrajki, my madre lisztoć lejno obasnie. Maszyny ać na żywy szajadą madre blisztać. Nu perewozku всем, eto mora chwatanie.
Merhabalar arkadaşlar, yeni bölümden tekrardan merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Contraband Police oyununu oynamaya devam ediyoruz. Ee, geçen bölümlerde ee, bir tane madenci, pardon bir minibüs vardı hatta. Minibüsteki arkadaş şey demişti, ben gitmezsem demişti, insanlar enkaz altında kalabilir, gidip madene bakmam lazım demişti. Ama biz yasa dışı olduğu için izin vermemiştik. Ee, insanlar maden ocağı çöktükten sonra altında kalmışlar. Şu anda trajedinin kesin nedenleri bilinmiyor diye bir e, gazete haberi. Mektuba bakalım. Bize birisi saydıracak muhtemelen. Pardon, mektup oymuş zaten. Burada başka var mı bir şey? Bu mektup. Peki. Büyük düzenlemeler. Demin de anonsta duyduğunuz gibi sizler de. Uzun zamandır beklenen olimpiyat oyunları için ülke genelinde hazırlıklar sürüyor. Ülkemizin imajını düzeltmek adına parti her vatandaşın haftada on saat toplum hizmeti yapmakla yükümlü olduğu sosyal eylem görevini tanıtıyor. Bu yoğun dönemde ulusumuzun ruh gücünün bir kanıtı olsun diye bir partiden duyuru gelmiş. Hayırlı işler. Ee, şimdi bakalım. Ee, olimpiyat oyunlarına hazırlıklar. Olimpiyat oyunları için devam eden hazırlıklarla ilgili olarak ülke sınırının gecikmesine da, e, geçilmesine dair yeni kurallar getirildi. Üçten fazla teknik kusuru olan araçların giriş yapması yasaktır. Gidelim açalım dükkanı, yani sınır kapımızı. Ee, polislerimizde değişiklik var. Son bölümde e, polislere e, ekstradan donanımlar aldık. Makinalı tüfekte falan onları şey yaptık, donattık. Şöyle bir amca, selam, iyi günler canım. Bakalım hemen hızlıca sana nedir diye. Şimdi arkadaşın bir tane camı kırık değil mi? Kırık. Evet, camı kırık. İn bakalım baba. Lastiklerin durumu ne?
Lastiklerde bir şey yok. Bir tane şey eksik. Tamponu var. Şimdi bu yeni düzenlemeden dolayı bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Şu farları açalım. Bir farlara bakalım abi. Yanıyor mu? Yanıyor. Bildiğin Türk Türk mahallesi gibi olduk. Bir tane farı kırık burada. Arkadaşlar evraklarını alalım hızlıca.
Propša rado. Všem budu eto pariatko.
Ver bakalım babacığım belgelerini. Şimdi şu çarpışmayı şey eşleştirmeyi yapalım. Çarpışma dedim ya. Okey. Kazakistan. Kaka, Kazakistan. İş on sekiz Mayıs. Tamam. Okey. Ee, hemen yazalım şunu. Kırık camı var. Bozuk farı var bir tane. Başka da bir şey yok. Ee, arızalı karoseri var benim bildiğim. Başka bir şey yok diye biliyorum. Şu bavulları da indirelim babacığım.
Propšać. Madre ilio astaroj.
Başka bir şey var mı bunun? Şeyleri sağlam. Tamponu yerinde. Tamam ya. Bir kırık şey var. Lastikleri durumu iyi. Oo abi her yerde bir şeyin var mı senin ya? Ay anasını. Bunlara bakalım hızlıca. Bazen bunların üzerinde kaçak mal geçirmeye çalışıyorlar. Bir de çantaları da ışığımızla kontrol edelim. Yazalım. Yazalım. Yazdın mı? Yazmadım. Niye yazmıyorsun ya? Bunu yazıyorsun sen. Tamam. Kapat. Kapat. Bunu niye yazmıyorsun? Deterjan iki. Peki çok oyalandık bu arkadaşla. Bizim polis memurumuz nerede memurumuz? Memur! Gel buraya.
Hm? Arosko wariszu.
Okey. Let's go. Devam edelim. Babacım senin geçişini onaylayacağız. Yapacak bir şey yok. Yani inşallah yanlış işlem yapmamışızdır. İyi günler canım. Açalım. Aa böyle abo lastiği patlakmış. Patladık. Lastiği patlak diye gitti. Gitti paramız. Lastiği patlatmış.
Dobra, dobra.
Akıllı ol sıkarım ha. Alalım evraklarımızı.
Ili od sabik saraszta?
Gerekli gerekli.
Ili albarak wariatko nie tap adaszajać. Eti ślepty durak alma i Meno. Powratku heno, a ja madro kosztoćet maszynu.
Orayı tamir etmek için ne var ki arabada? Bir şey var mı? Bir şey yok ya arabada.
Nitwać fundra tajet.
Arabada bir arıza yok diye düşünüyorum ama ışık nereden açılıyordu? Farımız nereden? Ha, şurada. Açalım abi. Deminkinin lastiği patlaktı, ondan gittik ya. Yani bunun durumu ne? Lastikleri bunun normal şu an. Stopları yanıyor. Bir şey de yok açıkçası yani. Ben veriyorum abi sana geçişi. on Mayıs yirmi sekiz Nisan.
Alarać lo.
Umarım patlamayız. Bir lastikten bir şey olmaz zaten. Kapat abi ha. Tamam.
Alajcie wariszu komandiru!
Yavaş aç oğlum, yavaş. Sakin ol. Şu adamları korkutmayalım ya. Var mı şey? Yok. Var mı şey? Yok. Farını açalım abi. Senin farını açalım gel. Nerede abi farın? Arabayı şöyle bir kontrol edelim. Farları yanıyor güzel. Lastikleri inik değil. Güzel. Karoserinin bir parçası yok. Başka da bir şey yok. Tamam. Camı kırığı var mı, cam kırığı bunun? Şöyle bakıyorum hızlıca. Cam kırığı var mı? Yok. Tamam. Camı kendi açtı zaten. Okey.
A Rosko propša amana. Atmatur.
Hadi bakalım. Onaylı yükü zaten yoktu arkadaşım. Kontrol edelim hızlıca. Demin seni şikayet ettiler. Albayrak'takiler çok kötü araba kullanıyor dediler. Ne var abi? Ee, hadi şu kırık cam desek. Arızalı karoseri var. Kırık camı da yok aslında da. Hadi bir tane lastiği inik desek. Yine geçecek yani. Yapacak bir şey yok. Geçecek bana. Ver bakayım babacığım pasaport. Hah. yirmi bir Mayıs'ta zaten, tamam.
Atu saja amano.
Hadi bakalım inşallah patlamayız. Kapat abi kapat. Cumhur abi kapat kapıyı. Kırık bir camı var. Bir lastiği inik. Vay arkadaş ya. Neyi yanlış yapmışız acaba? Aa, bitiş tarihi, fotoğraf uymamış. Biz bakmadık mı onlara ya? Vay anasını.
Ay be. Orada yanlış yapmışız. Neyse.
Nego dajnara.
İn bakalım babacığım. İn. Fotoğraf tutmamış. Vay be.
Atmaturo.
Biz fotoğrafa dikkat etmedik tabii. Oradan patladık herhalde. İnik teker bir tane. Kırık cam bir tane vardı zaten. Şöyle bir bakalım şöyle hızlıca. Bunda ne var bir de? Tamam şeymiş. Var mı başka inik tekeri bunun? Farın çalışıyor mu dayı? Tamponum yok bunun. Sanki tamponu yok. Nerede bunun farları? Abi bu bildiğin zulüm oldu bize be. Çok zorluyor. Bunun tamponu yok herhalde. Şu diğerinde var mı? Var. Evet var.
Atajcie.
Şimdi farı sağlam. Camı kırık dedik. Lastiğin biri inik dedik. Diğeri var mı? Yok. Farları var. Tamam okey. Bakalım şunun evraklarına. Yani buna eksik tampon diyeceğiz. Başka da bir şey yok. Bir daha bakayım da yok yani. Yok diye biliyorum. Görüyorum yani. Yok. Başka da bir şey yok ki adamın. Ne diyeyim de yani. Neyse. Şimdi baba. Adam duruyor. Tutuyor mu? Tutuyor. Tuttu. Pasaport numarasının durumu ne? Tavuktu. Aa şeye bakmadık ya. Pardon. Ee, şu ışıkla bakalım da patlamayalım şimdi. Lastiklerinde lastiklerinde bir şey var mı? Yok. Ha, okey. Yani yok, bu adamı geçireceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Yani ne bulayım şimdi adamı?
Tuksaja, a cioba czysta.
Aa, pasaportta mı hata yaptık yine ya? İnşallah değildir ya. Evet. Yine hata yaptık her zamanki gibi. Pasaportun bitiş tarihine bakmadık herhalde. Yo, o doğru diyor aslında ama başarısız. Ha. Terenti, Bagdaş Birleşik kısıtlamalarına rağmen ülkesine gi- vermeyeceğiz mi abi biz bunlara? O nerede yazıyor ya?
Snego dajnara.
Allah Allah. Burada öyle bir şey yazmıyor ki.
Burada yok ki öyle bir şey. Burada yok abi, herkesi alıyorsun sen. Allah Allah. Gel bakalım babacığım, gel. Gel.
Op, problema.
Sen nereden geliyorsun? Bir tane lastiğin inik zaten.
Propszają od dokumenty.
Ver bakalım dokümente. Kimmiş bu? Acaristan vatandaşı, güzel. Yani eşleşti. Eşleşti. Kum getirmiş peki. F. Ön tamponu var mı? Var. Lastiğin ikisi inik. Farların kırık mı acaba? Aha. Hadi bakalım. Arkadaşı tutuklayalım hemen.
Damala.
Evet, neden? Birazdan anlarsın neden olduğunu.
Lišto eto wasze prizona zapchajno. Wy madre szajać zaklupnikow ać rapostny lagla.
Ama burası niye bu kadar kalabalık?
I zalicz no.
Biz bunları götürmemiz lazım. Neyse. Şurada bir şey yoksa biz bunları götürelim. Memurum.
Ada? At Maduro.
Eto madre lastnej szajadiciel. At Maduro wasze wyrabojski.
Baba nerede Allah aşkına yani. Git diyor kendi işlerini hallet. Sanki özel işimi hallediyorum ya. Allah Allah.
Snego dajnara.
Şimdi şu arabaya bakalım hızlıca. Gereksiz malzeme varsa bunları da teslim edelim. Şunların hepsini verelim abi. Bunları verdik, tamam. Yani şunu da mı versek? Bunlarla da bir işimiz yok aslında. Verelim gitsin ya. Buraya koyalım bir yere. Ha? Ha. Bunları hep verelim abi. Buradan tutukluyu çağırabiliyor muyduk acaba? Yok. Şimdi şu lavukları gidelim alalım. Arkadaşları götürelim. Onlar orada Red Kit gibi kaçıp gidecekler vallahi. Daltonlar oldular tam. Neredeydi? Burası mıydı? Yok değildi herhalde burası. Bura değildi ya. Değil mi? Oh, yok değil. Ulan şu binaların yerini öğrenemedik ya. Bu havada ne, ne çabuk şey oluyor, değişiyor arkadaş. Garip ya. Gidelim abi. Bunlar burada kaçacaklar çünkü. Hadi bakalım abi. Ee, Işınladık. Sen de ışınlan. Bizim polise benziyor bu. Aynı bizim polis de bu. Memur Novik. Vay arkadaş ya. Şimdi götürelim şunları bir. Memurum dük buralar size emanet ha. Hadi bakalım. Arabanın durumu da işler acısı ama şu arabayı tamir ettirebiliyoruz mu ya? Ha?
At Maduro.
Tamam. Yanık arabayla da gitmeyelim arkadaş. Yani o kadar da olmasın. Biz buradan doğru direkt gideceğiz. Dümdük. Dümdük gideceğiz buradan. Vay arkadaş, yolumuzu kapatmışlar ya. Hadi bakalım. Neyse, baltamız var en azından. Baltamız elimizde. Bir teşekkür edin, bir korna basın vicdansızlar be. Adam karısını düşünüyor lan. Mapushane kampına götürüyoruz ya seni. Hay arkadaş ya. Arabayı yeni yaptırdık ya. Yeni yaptırdık ya. Allah Allah. Yeni yaptırdık arabayı be. Vicdansızlar. Baltayla polis merkezine gelen adam.
Atajcie, towarzyszu komandiru.
Selam yoldaş.
Obarsna robotca. Was pochwytili odrowni kontrabandu.
Allah bereket versin. Yürüyelim gidelim abi. Çalışma kampına gideceğiz zaten. Şuradan dönelim.
Çalışma kampı ne taraftaydı? Ee, tersteyiz. Şuradan aşağıdan gidip dönelim ya. Ha? Şöyle gidelim. Böyle gidelim. Hızlıca akalım gidelim şimdi bakalım. Bir dakika. Yanlış yapmayalım. Tamam, buradan gidiyoruz. Kim vurdu oğlum bana? Polis arabasına niye vuruyorsunuz vicdansızlar? Buradan topuklayalım böyle. Deget yoldan dedi. Güzeldi. Doğru mu gidiyoruz? Doğru gidiyoruz aslında. Tamam. Mezarlık. Buradan içeri mi gireceğiz? Hayır. Zaten girecek bir yer yok ki. Buradan kaptıralım ya. Ha? Akalım buradan böyle. Hadi bakalım. Topuk topuk topuk. Yürü be oğlum. Haydi bakalım. Demet Akalın. Na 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 nay. Kazları bırakalım kafese. Bakalım keyfimize. Doğru mu gidiyoruz? Ee, böyle mi döneceğiz? Böyle döneceğiz. Ulan şu haritayı küçük yapsanız, koysanız şuraya bir yere yani. Tamam o yani yetmişlerde geçiyor diye elimize harita vermenin bir alemi yok ki. Oyun lan bu. Allah Allah. Haritadan niye bakıyorum ben ya arabada? Saçma yani. Azıcık kullanıcı dostu olsun oyun, oyuncu dostu olsun yani. Geldik. Baltamıza gidelim abi.
Szolek.
Hm?
Mahmutlara iyi bak kardeşim. Hadi bakalım.
Likso, wy zawdry prebuje nuwoczka ruczko.
Ek- biz ekmeğimize bakalım abi. Hiç gerek yok yani. Hiç vicdan yapmaya da gerek yok. Oyun bu. Bakalım. Ulan şuradan gidip şunlarla uğraşmak var ya. Neyse. Uğraşmayacağım. Çok da bir şey vermiyorlar. İlla başka pusuda karşılaşırız sizle birader. Arabadan oldu bir gaza geldi, bir hızlandı ya. Yolun sisi falan çok iyi yalnız ha. Güzelmiş o. Yola sis çökmesi falan. Hoş. Arabadaki malları indirdik, sanki daha bir torklandı, bir şey oldu ya. Garip. Vallahi araba daha şey gidiyor. Cabbar gidiyor şu an. Yani bayağı iyi bence. Yani boşkenle doluyken arasında bir fark var şu an, evet. Ulan korktum başımıza ne geldi diye ya. Selamünaleyküm birader. Çekin bakalım sigaraları. Çekin bakalım sigaraları kardeşler.
Pariszu, hopnawy zawodca всем duro.
Başardım kardeş. Şu megafonla konuşma olayını bir kapatsak, yüz yüze konuşsak güzel olacak da. Yani hoş olmuyor böyle. Hoş olmuyor diyeyim yani. Neyse arkadaşlar, eee, gece oldu zaten. Muhtemelen bir baskın falan olmazsa yeni bölüme geçecek oyun. Eee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın. Görüşürüz.